Şu barakanın yan tarafındaki üçgen üçgen merdivenler, bunlara çatma diyorlar. Kiraz toplamak için kullanılıyor. Sokak lambaları yanıyor. Bu Fedaş var ya, Fedaş. Fedaş denen soyguncular yanması gereken yerde yakmazlar. Gece yanmaz, gündüz yanar ışıklar, sokak lambaları. Ah Kızılcık. Şahanesin. Her yerde dikkatimi çekiyorsun. Çok güzelsin. Bizim bahçede olmasan bile her yerde ol. Her yerde yaşa. Şahanesin. Şurada da var. Şimdi başka zaman tanımıyorum. Şimdi çiçek zamanı ya. Sapsarı görünce işte öyle tanıyorum. Kayısılar çiçek açmış. Umarım soğuğa yakalanmazsınız. İşte gözün çıka Vedaş. Bu sokak aydınlatmaların masrafını vatandaşın kesesinden ödüyor belediyeler. Eğer Fedaş ödese var ya, mümkün değil böyle yapmaz. Sabaha karşı 4'te kapatır, akşam da 9'dan sonra açar. Asla gündüz yakmaz, kendi ödeyecek diye. Ama şimdi nasıl olsa vatandaş ödüyor. Gece de yakar, gündüz de yakar. Sabah 9'a kadar da yakar. Akşam 4'te de başlar yakmaya. Ah Çırmıhtı, ah. Çırmıhtı, Kündübek, Banazı, Kileyik, Barguzu. Hepsini yerle bir etti deprem. En güzel yerleri Malatya'nın. Huzur bulmak için gelirdik. Şimdi hüzün yüklenip dönüyoruz. Bir yıl bir ay bitti.
Şöyle şuraya çıkayım bakayım. Kültür varlığı olarak, ikinci derece kültür varlığı olarak tescilli bu binalar güya. Tescilleyip tescilleyip gidiyorlar. Bir şey yapan yok, koruyan yok. Şura mutfakmış herhalde. Yıkılınca mutfak. Buzdolabı açıkta kalmış. Kündübek'ten gelen çay akıyor. Dere, ben sesini duyuyorum ama. Asma da üzümleri tepesinde kalmış. Elektrik direğinin tepesine kadar da tırmanmış. Uzaktakiler de zanneder ki Malatya'daki tüm depremzedeler yeni yapılan evlerine yerleştirildiler. Enkazlar kalktı, evler yapıldı. Hala bu durumdayız. Bir yıl bir ay geçti.
Şu alanda bir de lise vardı. Adını unuttum ama teknik gibi bir adı vardı. Teknik lise miydi? Endüstri Meslek Lisesi miydi? Böyle bir şey. O da yok şu anda. Okul bölgesi tabelası duruyor burada. Hıdır Ağa Camii'nin arka tarafı. Ah, şu avluların dili olsa da söylese ne hayatlar yaşandı. Avlulara hayat da denirmiş. Boşuna denmemiş. Hemen girişe sonradan tuvalet ve banyo yapılıyor buralara. İşte kapağı kırılmış bir sandık. Bu da lov. İki tarafından şu girintilere ağaç geçirilip o yana bu yana sürüklenerek damların yağmurdan akmaması sağlanıyor, sertleştirilmesi sağlanıyor. Damla olamak. Toprak dama biraz saman serpilir, biraz toprak serpilir. Bununla üzerinden o yana bu yana gidir gelir. Sertleştirilir ki yağmur damlamasın. Ha, bir daha şurada varmış lov. İşte şu girintiden diğer tarafta da var.
Ön taraftan pek süslü bu konak. Bu da tescilli binalardan. İkinci dereceden kültür varlığı olarak. İşte bu da kayısı çiçeğimiz. Evet, arka avlusunu gördüğümüz evin ön tarafı da böyle. Az önce cenaze nakil aracı geçti. Gündübek'e doğru gidiyor. Tüm araçlar sıralanmış.
Burada Çay Mahallesi. Ne güzel insanlar vardı burada, bulgur kaynatırlardı. Zülfinaz abla, Fadime Hanım, Murat dayı. Hiçbiri yok. Dal Kılıç Sokak yazıyor. Bir tabela kalmış. Bu da direk olduğu için. Buralarda bir tandırcı vardı. O da yok.